Merhaba, bugün 9 Ekim 2012 günlerden Salı, 4-7 Ekim tarihleri arasında İstanbul CNR Holding'in mekanında düzenlenen Uluslararası İstanbul Kuyumculuk Fuarı'nda katılımcı firma sahibi olarak bulundum. Bir ırgat gibi çalıştım. Bu ırgat gibi çalışmanın oluşturduğu yorgunluk ve iş yoğunluğu nedeniyle yoğun bir soğuk algınlığı içerisindeyim. Bugün 3-5 dakikada olsa konuşmasam patlayacaktım. Onun için çok kısa bir konuşma yapmak istiyorum. 4 Ekim'de Adalet Bakanlığı'ndan bir kağıt geldi ve Kadıköy Adliyesi'ne çağrılıyorum. Şüpheliler için düzenlenen bir kağıt ve ifade vereceğim. Büyük olasılıkla sezgilerim beni yanıltmıyorsa LİNÇÇİ oyun atölyesi benim hakkımda bir suç duyurusunda bulunmuş gibi geliyor bana. Ancak ben adaleti, hakkı, hukuku, yasayı, yargıyı çok iyi bildiğim için hiçbir kimseye, hiçbir linççiye asla ve kesinlikle ödün vermem. Avukatların hiçbirine asla ve kesinlikle güvenmediğim için avukat tutmam. İlkokulu bile doğru dürüst bitiremeyen bir birey, 1878 yılında kurulan, o yıldan beri hizmet veren İstanbul Barosu avukatlarına bile asla ve kesinlikle güvenmiyor. Hele ki İstanbul Barosu Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni linççi kişilerin ve linççi kuruluşların avukatı Burhan Gül'e asla ve kesinlikle güvenmediğim gibi aynı zamanda İstanbul 9. Asliye Ceza Mahkemesi'nde karşılıklı hukuk maçımız sürüyor. Beni yanıltmıyorsa 10 duruşma, yaklaşık 10 duruşmanın hemen hemen hiçbirine gelmedi, birkaçı haricinde. Avukatlar benden fellik fellik kaçıyorlar ama bir yandan da burjuva tiyatrosu yapanlar, kapitalizme secde edenler benim hakkımda suç duyurusunda bulunuyorlar, şikayetçi oluyorlar, davacı oluyorlar, bana noter onaylı ihtarname gönderiyorlar.
Ve bazıları da benim hakkımda manevi tazminat davası açıyor. 25.000 TL'lik korkunç bir haraç ister gibi dava açıyorlar. Yineliyorum, ben asla hiçbir burjuvadan, hiçbir kapitalistten korkmam. Bana lütfen biraz daha fazla yargı kağıdı yollayın ki yargı bilincim biraz daha gelişsin. Sizleri şikayet etme isteğim biraz daha artsın. Sizler hakkında davacı olma arzum daha çok artsın. Evet, bunun yanı sıra sağcı diyebileceğim bir arkadaşın kaleme aldığı Aziz Nesin'den son röportaj kitabını daha önce de değinmiştim. Murat Malay'ın. Yine biraz önce bazı yerlerini okudum. Bir fotoğraf çekti Mesut Alptekin bu kitapla birlikte. Aşırı yorgun ve halsizim. Gücüm yeterse o kitaptaki Aziz Nesin'in Yaşar Kemal'le ilintili olan bir görüşünü dizip yayınlamayı düşünüyorum. Bunun yanı sıra Kültür Bakanlığı çanağı yalamadığım için yoğun çalışmalarım nedeniyle sanatsal çalışmalarım ağır gidiyor. Bugün sadece 2 tane şiir yazıp yayınlayabildim. Öyle linççi alçaklar, şerefsizler gibi çok şiir yazamıyorum. Ben bugün sadece 2 tane şiir yazdım. Ey Ülkem birinin adı. Diğeri de Ey Beyaz Adam. Ey Ülkem bana az, şu anda anımsamıyorum açıkçası. Sen bana az, ey ülkem sen bana az, ben sana fazlayım diye başlıyor. Ey ülkem sen bana az, ben sana fazlayım. Son günlerde, neredeyse son aylarda, neredeyse son yıllarda bu ülkeye fazla geldiğim kanısındayım. Bu ülkeyi terk etmeyi düşünmüyorum. Ya sev ya terk et diyor faşistler, özellikle linççi alçak şerefsizler. Fakat bir yoksul ülkeden, belki sıradan bir uzak doğu ülkesinden ikinci vatandaşlık almayı düşünüyorum. O da ironik olarak kapitalizme ilelebet hizmet eden alçak, şerefsiz linççilere sitem etmek için ve onlarla taşak geçmek için. Bugün 9 Ekim 2012 günlerden salı, iyi akşamlar.